Alt gelmiş.
Gladio kazandı.
Ama Ferhat takacağım. Oy oy oy.
Bombayı kur ve patlat.
Gir gir B gir B koş B koş B koş B koş. Gel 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 gel.
Gibi. Gibi bir bakan yok. Sis de gelmedi.
Bulu Müslü benim pavyonu gördün mü? Story'ime bakarsın bir ara.
Mesaj attım da davet edildi yazıyor. İsteklerden bakarsın.
Beyler 42 aldım.
Bomba kuruldu.
Tamam ben bir de çok yaptım. Bir sal. Amını yalarım.
Bir kişi kaldı.
Sen de gel.
Gladio kazandı.
Amınızı yalarız.
Orada Instagram'a gir. Tamam.
Helal.
Mesajlar bölümüne gel.
Bombayı kur ve patlat.
Bir dakika.
İsteklere bas.
Uzun kısa uzun kısa.
Ben sana atacağım buradan istek. Musa. Musa bir şey yazacağım.
Oğlum adam kısa ya. Merdiven altı lan adam.
Oğlum adam öyle bir pusmuş ki pusu birden aldı.
Neredeler?
Merdiven altı kısa.
Lan hiç mi vuramadınız? Bomba taktiğini biliyor musunuz?
Nasıl görmedim lan onu? Nasıl görmedim lan onu?
Ben bilerek sokmadım oğlum. Güzel döndüm. Canı 70 kısa.
Elime sokun.
Zula kazandı.
İnternet çok kötü.
Böyle verme. Bak bir elden fazla vermiyoruz. Tamam mı? Haydi uzun kısa.
Bombayı kur ve patlat.
Hayır hayır, B B B.
B girek hadi.
Kapı yaralı. Kafasına değmiş olması lazım. Domuzun hamle değil.
Kırık 7 2 bomba. Aa kısa başı kısa başı kısa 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 kısa.
Tamam alt tünel bende, alt tünel bende.
Be. Tek başıma girmeye çalışıyorum. Bir tane daha var.
İki kişi.
Aa alt tünel, alt tünel geliyor. 99 canı var.
Bomba kuruldu.
Bak tünele bak.
Helal Şemuz abi.
3 kişi, bir kişi kaldı.
Kırık geldi Şemuz abi. Kırıkın orada. Helal lan.
Gladio kazandı.
İyi.
Helal.
Musti oğlum sen çıkmıyorsun lan.
Ben buna
Bombayı kur ve patlat.
Uzun kısa uzun kısa bas. Uzun kısa bas.
Dinlediyorlar. Yiğit abi.
Kap yedi.
Bir ara Instagram'ını ver be abi.
Lider katili. 2 kişi. 3 kişi tam kafadan.
Ben ne abi rahat olun. Nerede? Kur.
Kasap. Bir kişi kaldı. Kelle avcı.
Bak bombayı kurduğum yere bak.
Bomba kuruldu.
Helal lan.
Gladio kazandı.
CTR serbest mi?
Hayır hayır.
Bombayı kur ve patlat.
Bir story atmışım 20.
B yok B yok B yok B yok.
B var, B, B var, B. Bir de siten önce geçti.
Of ne güzel öldüm lan.
Bir de diyor ya.
Oğlum temiz öldüm ama hakkını vermek lazım.
Demiyor lan. Amına.
Oğlum iki kısa ya. A side kısa, A side kısa. Anladım.
Oğlum mermi değmiyor adama. Mermi değmiyor. Site.
Side.
Biliyor seni.
Zula kazandı.
Daha mermi değmedi. En az 4 tane mermi değmedi adama.
Sattık biliyorsunuz mu? Sattık.
Bombayı kur ve patlat.
Aga bak B'ye girdik ama gittik adamları araştırdık yani. Kurmadık o bombayı.
Mesela karşıda Suriyeli Cebo'nun
1 v 1. 1 v beyler.
tam 4 kişi oynuyor adamlar, ona göre oynayın da. Niye çıkamam?
30 can City. 30 can City. City.
Bomba kuruldu. Bir kişi kaldı.
Ada.
Gladio kazandı.
Eyvallah. Helal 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 helal. Gir be gir be gir be. Gir be gene.
Bombayı kur ve patlat.
B tam B tam. Oha. Nasıl? Ha.
3-4B falan var.
Oğlum bu adamlar 7 oldu.
Aydan Suriye Cebo iki kere gelmiş. Aynen bak.
<laughs> Efe nasıl çaldı? Kim çaldı?
Nerede?
Kim kimden?
Vaa! Abi desene info versenize.
Tam önündeymiş traktör önü.
Gladio kazandı.
Bak 7 kişiyken bile vuruyoruz yani, adam olun.
Yiğit abi, Yiğit abi ikillerini bir vurdu.
O değil de Suriyeli Cebo iki kişi oldu.
Bomba bölgelerini koru.
Hala pikliyor. Çava ve kısa başı kısa başı.
Vuramıyor ki. Ananı sikeyim vurdu lan.
Şemuz abi geliyor.
Tam kafadan.
Ve oynarlar bunlar. B hiç yok. Efe'nin canı da 40 ha.
Geri döndü.
Pompa dikkat edin. Solda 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 solda. Gel bir solda.
İki kişi.
Tamam öyle sol öyle sol öyle sol. Akpınar git. La. Var bakalım nasıl onu. Birler.
Desene nereye desene nerede? Nereye desenize şunlara.
A site'da.
Nereye gidiyorsunuz desenize. Ya bırak hadi ya. Neyse.
Bomba kuruldu. Zula kazandı.
Bak şu adama SK verdik ya.
Aa CTRL yaptı.
Bak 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 bak.
<laughs> Gülücük at, gülücük at.
Bomba bölgelerini koru.
İnşallah.
Geri zekalı.
Ananı sikeyim adam gelmiş kimse vurmuyor ya, bak çıldıracağım.
Nerede mi?
BD ile mid. Mid tarafı dolu.
Oğlum adam site site geçiyor site.
Aga bunlara vermeyeceğiz inşallah peki.
Vermeyiz de. O kadar da değil.
Düşünsene anın benim wifi gitti. Düşünsene veriyoruz bunlara.
Zula kazandı.
Böyle kısa aldım ben.
Abi çok verdi.
Haydi haydi haydi. Haydi vermiyor.
Klik aldı.
Kısa aldım kısa aldım.
Bomba
Rushlamasanız ya, biz niye rushlıyoruz?
Harbi biz niye araştırıyoruz?
bölgelerini koru.
Bak şuraya bombayı atıyorum.
Pusun bekleyin ya. Bunlar ya seve seve ya da neyse. Şimdi demeyeyim.
Tamam kısa başı attım. Kısa başı yemedi. Pardon long başı. Sen tünel bak.
Oyun yani full smoke geldi.
Sen tünel bak. Tamam Yiğit abi bura ben de Yiğit abi sen gidebilirsin. Yiğit abi kapı arkası yedi bu arada.
Pis atladı, pis atladı.
Oğlum ya 30 can kendi base. Desene kanka yatacaksınız mı desene.
Ben aldım onu.
Bir kişi kaldı.
Desene kanka yatacaksınız mı diye.
Gladio kazandı.
CTRL'e basayım mı?
Bas bas oğlum tabi tabi istediğini bas.
Bomba bölgelerini koru.
<laughs> Gel gel direkt base'lerini rushlayalım abi. Ananı sikim ne vurdu tövbe estağfurullah.
Yok Arda atılır sıktı lan da.
Ama ben Survivor izliyorum arkada.
Gel. Alt tünel. Yalnız alt tünel.
Tam kafadan. İki kişi.
Sen bu oyunu kazanamazsın. Çünkü Rise of Kingdoms'da 3005 milyon gücün yok.
Ya koymuş ya. Uzun. Gösterme, eğim koydu.
Ben de ona ayıp koyacağım şimdi.
Tünel var. Sağda var.
Nasıl düştüm lan?
Musti niye pingin çok o kadar?
Tek başınasın.
Bilmiyorum. Uzun da geldi.
Hemen sikim chat bug'a girdi.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Hadi be Şemuz abi. Alırsın. Alamaz.
Bunları 5'ten fazla vermiyoruz ha.
Alamazsın artık abi.
<laughs>
Şemuz abi bence git bin vur bari ya.
Bare ya. O ne la bare ya.
Şemuz abi niye öyle duruyorsun? Deli taklidi yapıyor.
<laughs>
Canım 5 kalınca ben. Seni de onu alırsın. Patlamadan alırsın. Koş.
Heyecanlandı abi, heyecanlandı.
<laughs>
Zula kazandı.
Bir de arkalıyormuş.
Abi göstermeyin göstermeyin.
Bomba bölgelerini koru.
Hadi hadi yeter çok.
Çok aldılar harbi.
Şemuz abi ağzını açtı. Kesin yenileceğiz. Long başı. B bende şey sen şey Musti. Ha.
Oğlum mit adam ya.
Tam kafadan.
B tünel Şemuz abi. Sen de gel. Ezevçi babatanım.
Bir kişi kaldı.
Ah siktim şimdi seni gel.
Gladio kazandı.
Ezveçi babatanım.
Bomba bölgelerini koru.
Kuzu kuzu detanım. Orospu çocuğu bana var ya sniper tuttursa soktum bile. Kuzu kare.
Aga kesin ben de tutturmayacağım.
Ezevçi babatanım. Burada burada sniper.
<laughs>
Orospu çocuğu öl artık.
Double door, double door, double door.
Biz niye öldük ona?
Double door.
Helal. Şemuz abi niye öyle yazıyorsun? Geldi.
Alt tünel, mit kapı. Alt tünele döndü. Alt tünele döndü. Ya da kısa çıkacak. Orada değil, orada değil. Döndü bir daha döndü. Kısa çıkabilir.
Desene şuna yazmayı öğren diye.
<laughs> Seref ini.
Fefni.
<laughs> Klavye mi bozuk yoksa sen mi bozuksun de?
<laughs> Batu şunu öldür de bir CTRL'e bastı bitirek.
Bomba kuruldu.
Salak işte ya. Velet velet ergen ergen. Ergen yaz bitir. Ezber çipi babattanım. Kuzu kuzu cihettenim.
Bana SS'ini çekin tamam mı? Ben şeyde paylaşacağım Instagram'da.
Sessiz olsana.
Aldım bunları ben.
100 cana.
<laughs> Helal helal.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı. Maçı kazandın.
Git abi ben çıkıyorum.